Bugünkü hikayemiz koşu yarışması. Sevimli köpek Hızlı Koşan o gün gazetede bir koşu yarışması düzenlendiğini okuyunca çok sevindi. Bu yarışmaya katılmaması için hiçbir sebep yoktu. Hemen hazırlanıp koşuya gitti. Elemelerden sonra koşulardan geriye iki kişi kalmıştı. Köpeğimiz Hızlı Koşan ve şampiyon tavşan Rüzgar. Rüzgar o kadar hızlıydı ki Hızlı Koşan'ın onu geçmesi oldukça zor görünüyordu. Hakem tavşanımız Hata Bulur final yarışı için hazır olmalarını istedi. Hızlı Koşan ve Rüzgar yan yana geçip hakem Hata Bulur'un işaretini beklemeye başladılar. İkisi de yaydan fırlamaya hazır birer ok gibiydiler. Bacakları gerilmiş ve Hata Bulur'un işaretini bekliyorlardı. Hata Bulur başla işaretini verir vermez fırladılar. İki rakip bir anda ileri fırlayıp gözden kayboldular. O kadar hızlıydılar ki hakem Hata Bulur bile onları izlemekte zorlanıyordu. Oldukça heyecanlı bir yarıştı bu. Kimin kazanacağını hakem de çok merak ediyordu. Aradan bir iki dakika geçmişti ki yarışmacıların ardından gelen hakem Hata Bulur, köpeğimiz Hızlı Koşan'ın yere uzanmış halde buldu. Zavallı Hızlı Koşan çok fena yorulmuştu. Bu tavşan Rüzgar çok hızlı koşuyor ama ben çok yoruldum diye dert yandı Hızlı Koşan. Ama yarışa devam etmelisin. Yine de kazanmaya şansın var, dedi hakem Hata Bulur. Hızlı Koşan yarışa devam etti. Ama bir süre sonra hakem Hata Bulur onu bir havuç tuzağı kurmuş halde yakaladı. Demek tavşan Rüzgar'ı bu havuçlarla kandırıp yarıştan devre dışı etmek istiyorsun, dedi. İşte bu tuzak hiç doğru bir davranış değildi. Hızlı Koşan çok pişman olmuştu. Yarışmayı kazanamayacağını anlayınca böyle bir yanlış bir iş yapmaktan ötürü utandı. Zaten hızlı tavşan Rüzgar bu arada yarışmayı kazanmıştı. Hızlı Koşan özür dileyerek havuçları hakem Hata Bulur'a ikram etti. Hakem Hata Bulur Hızlı Koşan'ın pişmanlığını kabul etti. Ama artık Hızlı Koşan bir daha koşu yarışmalarına katılamayacaktı. Böylece Hızlı Koşan bazen pişmanlıkların bir hatayı düzeltmeye yetmeyeceğini öğrendi. Bitti.